Yaşanan ekonomik sıkıntılar tüm esnafı zor durumda bırakıyor değerli izleyenler. Peki yaşanan ekonomik kriz kuru temizleme sektöründe olan esnafı nasıl etkiledi? VanGölü TV ekibi bu soruyu kuru temizleme işiyle uğraşan esnafa sordu.
Çamaşır yıkama hizmetleri özellikle çok meşgul olan kişiler ve çamaşır yıkama miktarı çok yüksek olan kuruluşlar, kişiler ile birlikte çamaşırlarını daha dikkatli ve özenli yıkamasını isteyen kişiler tarafından tercih edilir. Peki yaşanan ekonomik kriz kuru temizleme sektörüne olan esnafı nasıl etkiledi?
Botan Bey, yaşanan ekonomik kriz ya da ekonomik sıkıntılar siz kuru temizleme işiyle uğraşan esnafı nasıl etkiledi?
Vallahi bizi bayağı bir etkiledi ablam. Mesela malzemeler hepsi çok pahalandı. Poşet olsun, askı olsun. Artık yani bir kar bırakmıyor. Öyle burada beleşe çalışıyoruz.
VanGölü TV ekibi bu soruyu kuru temizleme işiyle uğraşan Botan Işık'a sordu.
Yükseldiği için bayağı bir düşüş oldu. Yani biz de bu fiyatları müşterilere vermekten memnun değiliz. Ama yapacak bir şey yok.
Mesela eskiye oranla fiyatlarda ne kadar bir artış oldu?
Yani bir %60-70 artış oldu ablam.